Arkadaşlar merhaba, ben Deniz Duman. Bu videomuzda yine sizlere satış stratejileri ile alakalı önemli görmüş olduğum bir konudan bahsetmek istiyorum. Nedir bu konu? Bu konu zararlı kabul konusu. Zararlı kabul ne demek? Zararlı kabul sizin müşterinize sunmuş olduğunuz ürünle alakalı defoları ya da dezavantajlı durumları açıkça karşınızdaki kitleye sunmak. Bu neden önemli? Çoğu insan bunun tersini yapıyor. Yani müşterinin hiç göremeyeceği, belki de hiçbir zaman anlayamayacağı e, kusurları gizliyor. Hiçbir şekilde söylemiyor. Burada arkadaşlar siz ürününüzle alakalı bir defoyu, bir e, dezavantajı ya da o ürün sıfır yeni bir ürün olsa dahi karşınızdaki insana yaşatabileceği herhangi bir küçük, bu çok önemli, altını çiziyorum arkadaşlar, küçük bir defoyu, küçük bir problemi sunarsanız karşınızdaki insanda bir güven unsuru oluşturursunuz. Şimdi satışta en önemli konu karşınızdaki insanın satın almama direncinin oluşmamasını sağlamak. Daha önceki videolarımdan birinde de bundan bahsetmiştim. Ne demiştim? Kullanıcıda eğer satın almama direnci bir kez oluşursa artık o satış görüşmesini büyük bir ihtimalle unutun. Yani birçok satış eğitmeninin aslında iddia ettiğinin aksine satışta direnç oluşursa o direnci kıramazsınız çok kolay. Çünkü o direnci kırmak için müşteriyle savaş vermeniz gerekiyor ve o savaşı kazandığınız takdirde müşteriyi kaybedersiniz. Ve başta da söylediğimiz gibi amacımız savaşı kazanmak değil, müşteriyi kazanmak. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey satın almama direncinin hiç oluşmadan önüne geçmek. Ve burada bizim için en büyük problem satın almama direncinin oluşmasıysa bu direnç hiç oluşmadan önce hemen engelleyici unsurları sağlamak. Ve bu unsurlardan en önemli olanı da karşı taraftaki insana güven unsurunu sağlamak. Karşı tarafa güven unsurunu sunarsak o güven bağları satın almama direncinin hiç oluşmadan engelleyecektir arkadaşlar. Bir önceki videolarımızda da paylaşmıştım. Bu direncin oluşmamasıyla alakalı stratejilerden biri de hediye vermekti. Bununla alakalı çok fazla yöntem var ama kendi malınızın, kendi ürününüzün o karşınızdaki müşteriye yaratacağı ufak bir dezavantajı da kendi ağzınızla sunarsanız karşınızdaki kişi size güvenecektir. Ve güven sizin için en değerli sermayedir arkadaşlar. Güven sermayesi birçok sermayeden, birçok ürünün özelliğinden, birçok ürünün fiyat avantajından vesaire çok daha güçlüdür. Bunu kendinizde deneyimlemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Çoğu insanın kafasında bazı şehirlerle alakalı kodlamalar var. E, bu belki sizlerde de vardır. Örneğin şöyle bir şey diyebilirsiniz. E, ben işte e, Adanalılara çok güvenirim ama Hataylılara güvenmem. İşte e, ne bileyim Manisalıları severim, e, işte Artvinlileri sevmem. Ankaralıları e, şöyle olur, işte Bayburtlar böyle olur tarzında bazı şehirleri kafanızda insanların karakteriyle kodlamışsınızdır.
Ve bu sizde ne yaratır? Bu sizde o şehir insanlarıyla ilk temas ettiğiniz noktada güven unsurunun açığa çıkıp çıkmamasıyla alakalı bir olumlu ya da olumsuz bir durum yaratır. Örneğin siz daha önce bir Adanalı tarafından dolandırıldıysanız ya da bir Manisalı tarafından e, kazıklandıysanız bu bir sonraki görüşmenizde Manisalı'nın size çok avantajlı bir teklif sunmasına rağmen siz gidip dezavantajlı bir teklifle Kocaelili bir insandan o ürünü alırsınız. Baktığınız zaman Manisalı da aynı şeyi satıyor, Kocaelili de aynı ürünü satıyor ve gerçekten Manisalı'nın sattığı ürün çok daha avantajlı, çok daha e, kaliteli ve çok daha ucuz. Ama siz Manisalı diğer bir insandan yaşamış olduğunuz kötü deneyimden dolayı algınız manipüle olmuş oluyor ve gidiyorsunuz daha dezavantajlı olan ürünü Kocaelili kişiden alıyorsunuz. Çünkü daha önce Kocaelili bir insandan bir yarar gördünüz. Daha önce Kocaelili bir insan size e, bir hediye verdi. Ya da bu Kocaelili insan size açık açık dedi ki bak kardeşim ben sana bu ürünü satıyorum. Bu ürün çok çok iyidir. Şöyle şöyle iyi özellikleri var. Ama unutma ki bu ürünün de şöyle de bir e, özelliği var. Bu sana dezavantaj yaratabilir. Aklında bulunsun. İşte bunu dediği zaman o insanla güven unsurunu yarattığınız için e, sizin teklifinize daha sıcak bakacaktır. Elbette ki bu her ürün için, her e, hizmet için geçerli olmayabilir. Bunu sizin satmış olduğunuz ürünün ya da hizmetin yapısına bağlı olarak biraz kullanıcıyla satışçı ve müşteri bağından ziyade arkadaş bağını kurmaya, dost bağını kurmaya, yani günlük yaşamdaki diyalog bağını kurmaya çalışın. Bunu satış metinlerinizde dahi gösterebilirsiniz. Dolayısıyla bu konuya da önem vermenizi isterim. Bugünlük aktaracaklarım bunlardı. Umarım yararlı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.